Yani fabrika pazara çalışacak artık, doğru mu anladım?
Daha doğrusu pazarda da çalışacak. Kendi işlerimizde devam ediyor tabii. Neyi sevmedin?
Nasıl yani?
Bir şey seni rahatsız etti.
Evet. Yılmaz'ın bu kadar içimize girmesi. Bu beni çok rahatsız ediyor. Ona güvenmiyorum. Sanki sotaya yatmış bir şey bekliyor, bilmiyorum.
Anlıyorum seni ama bu defa samimi. İşe kendini Filiz'den daha fazla vermiş. Planlamış, uygulamış.
Olabilir. Bunlar beni kesmiyor açıkçası. Filiz'e de bu kadar yakın olması hiç iyi değil. Onu nasıl üzdüğünü hatırlasana.
Evet, bunu unuttum sanma. Bana sadece iş ilişkileri var gibi geldi. Hatta eminim başka bir şey yok. Olsa anlardım. Özellikle Filiz çok rahattı. Zaten şu dar boğazdan bir çıkalım, Yılmaz'ın hisselerini almak için konuşacağım.
Satarsa tabii.
Niye satmasın? İyi bir teklif herkesi baştan çıkarabilir.
Hoş geldin oğlum.
İyi akşamlar. Hoş bulduk.
Neyin var senin?
Gece iyi uyuyamadım anne. Elif nerede?
Yürüyüşe gitti. Gelmek üzeredir, epey oldu.
İyi, ben bir duş alayım o zaman.
Tamam. Sana bir şey söyleyeyim mi Erol? Şirketin işlerine daldın ama oğlun daha zor durumda bence.
Bugün konuşmaya çalıştım ama olmadı.
Nalan.
Geliyorum anne.
Ne dedi Selim Bey?
Her şey yasalmış. Küçükken burada çimlere uzanıp yıldızlara bakardım. Hayaller kurardım. O zaman tek dileğim babam gibi başarılı bir iş adamı olmaktı. İş adamı oldum da başarılı olduğum pek söylenemez.
Şimdi aynı yıldızlara bakıyorum. Tek dileğim o günlere geri dönebilmek. Dertsiz. Tasasız.
Ben hep çocuk kalmak istedim. Hiç büyümek istemedim. Ama hızlı büyümek zorunda kaldım. Babam gitmişti, eve para gerekiyordu. Nalan ufacık, annem bunalımda. Annemin kazancıyla geçinmemiz imkansızdı. Ben de okulu bıraktım ve çalışmaya başladım. Ama ben de senin gibi hayaller kurdum. Bir gün bir mucize olacak ve ben okula geri döneceğim. En büyük hayalim buydu. Yıllar nasıl geçti anlamadım. Çocukluğum nasıl geçti bilmiyorum. Hepimizin hızla büyüdüğü anlar vardır. Ben büyüdüğümde henüz bir çocuktum Ömer. Şimdi de senin büyüme zamanın. Artık o çimlere uzanıp yıldızlara bakan çocuk olamazsın. Bunun üstesinden geleceğiz, göreceksin. Birlikte. Sonra tekrar çimlere yatıp hayaller kurarız.
Çocuğumuzla.
Hı hı.
Galiba babamla konuşmam gerekecek Elif.
Evet, bence de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.